Dostlar selamünaleyküm, ben Sabri. Bugün masamda Samsung Galaxy Tab S9 Ultra bulunmakta. Kutusunun güvenlik etiketlerini açmadım. Hep beraber yapacağız bu işlemi ve Galaxy Tab S9 Ultra bizlere neler sunuyor? Şöyle ufaktan bir değineceğiz. Deneyim videosu tabii ki gelecek. Onu kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi ihmal etmeyin ki bizler de motive olalım. Samsung bu cihazı bizlere nasıl sunmuş? Öncelikle buna bakalım. Gerçekten çok ince bir kutu içerisinde geliyor. Şöyle baş parmağımın kalınlığında diyebilirim sizlere. Hatta örnek vermek gerekirse elimde Galaxy A34'ün kutusu bulunmakta dostlar. Biliyorsunuz ki onun içinden de bir adaptör çıkmıyor. Bakın ondan daha ince. Şöyle parmağımla da hizalayayım. S9 Ultra A34'ün kutusundan bile daha ince bir kutuda geliyor. Kutu etrafında ise çok fazla bir bilgiye yer verilmediğini görmekteyiz. Hemen arka kısma geçip güvenlik etiketlerini hep beraber yırtalım ve kutuya bir bakalım dostlar. Şuradan Bismillahirrahmanirrahim. Samsung bu etiket işini yapamamış. Bunu söyleyebilirim. Apple'ın <laughs> etiketleri gibi yapmaya çalışmış ama S23 Ultra'da da bununla karşılaşmıştım. Bunu sökerken böyle yarıda kopuyor vesaire. Sanırım her yerini kurtarabildik. Evet. O zaman herkes hazırsa ürünü kutudan çıkartalım ama son olarak kutu üzerindeki bir detayı daha göstermek istiyorum. Samsung Türkiye garantili olduğu için burada bir bandrol var ve burada Türkiye garantili olduğunu belirtiyor dostlar. Bizim elimizdeki koyu gri renklisi ve hazırsanız kapağı kaldırıyorum. Çok kısa bir yolculuk oldu ve kapağımızı kenara koyalım. Samsung'un kutulamasını çok seviyorum. Her zaman ürünü bu şekilde tutacağımız, kaldıracağımız bölümlerle bizlere karşılıyor. Tableti şöyle bir kenara koyalım. Hatta şöyle kutunun altına koyayım. Şöyle biraz şey yapalım. Ben her zaman sağlamlığına güvenirim bu cihazların. Burada kalemimiz, bu Tab S8 Ultra'daki kalemle neredeyse birebir aynı, belki de aynısıdır. Üzerinde bir adet tuş bulunmakta ve bu Bluetooth özellikli. Bununla beraber cihazımızı kontrol edebilmemiz, uzaktan kontrol edebilmemiz de mümkün oluyor. Yani sizler yazı yazmak için kaleme belki ihtiyacınız yoktur. Yani yazı yazan biri değilsinizdir, not alan biri değilsinizdir. Emin olun ki bu kalemi kullandıktan sonra elektronik ortamda, tablette not almaya başlayacaksınız ve uzaktan kumanda olarak da bunu kullanacaksınız. Buna kesinlikle eminim dostlar. Şimdi sırasıyla şu kutuların da içine bakalım ve sizi bekletmeden hemen tablete ulaştıracağım tabii ki.
Buradaki kablo çok sarılı olduğundan da anlamışsınızdır. Bu kablo tam 2 metre uzunluğunda ve böyle bir kabloyu piyasada nereden baksanız 150-200 TL'ye satarlar. İki ucu da Type-C, zaten yeni modern dünyada artık bu şekilde geliyor. Son bir tane kutucuğumuz kaldı. Ona da bakıyoruz. Bunun üzerinde microSD kartı çıkartmamız için bir iğne var. Buraya yerleştirmişler. İçerisinden herhangi bir sürpriz bizi bekliyor mu diye bakalım. Bakamıyoruz. Buralarda işte kullanım kılavuzu vesaire gibi şeyler var. Hiç açmaya bile gerek yok. Samsung'da böyle bir sticker koysa açıkçası benim hoşuma giderdi. Şimdi şu tabletimizi şu kılıfından sökelim dostlar. Samsung uzun yıllardır böyle bez tasarımlı bir şekilde bizlere tableti sunuyor. Bu özelliğinden de vazgeçmiyor. İyi ki vazgeçmiyor. Bence çok hoş. Öyle abuk subuk jelatinlerin içerisine sokmaktan bence çok daha iyi. Şöyle çıkartalım. Ürünün rengine bakacak olduğumuzda koyu gri olarak geçiyor. Bir önceki Tab S8 Ultra'dan biraz farklı gibi duruyor açıkçası. Ağırlık olarak 732 gramlık bir ağırlık bulunmakta. Kalınlığımız ise sadece 5,5 mm. 14.6 inç büyüklüğünde bir ekran olduğunu düşündüğümüzde dostlar kesinlikle bu değerler kabul edilebilir seviyelerde. Çerçevenin tamamında jelatinler var. Ben bunlarla kullanmayı sevmediğim için hepsini sökeceğim. Ürünün etrafında ne var ne yok diye bakacak olduğumuzda güç düğmesi ve ses açıp kısma düğmeleri burada yerleştirilmiş. Daha önceki tablet incelemelerinde eleştirmiştim. Burada iki tane mikrofon buraya yerleştirilmiş ki stereo ses kaydını rahatlıkla alabilsin. 512 GB'lık hafıza yetmez derseniz burada da hafıza kartı bölümü bulunmakta. Yan tuttuğumuzda alt kısma gelecek yere baktığımızda kendine özel bir klavye satın almak isterseniz ki fiyatı çok pahalı, yaklaşık 9000 lira. O paraya bir tablet daha alabiliyorsunuz güzellerinden. Bence değmez ama tabii ki ihtiyaçlar tartışılır. Klavye bağlantı pinleri ve klavyenin daha rahat oturması için gerekli girinti çıkıntılar bulunmakta. Bu tarafta USB 3.2 Gen 2 bağlantısına sahip bir Type-C portu. Biliyorsunuz ki bazı cihazlara yeni yeni geliyor bu bağlantı hızı. Her USB Type-C USB 3.2 olmuyor. Samsung yıllardır bunu tepe model telefonlarında ve tabletlerinde bizlere sunuyor. 2 adet hoparlör de yine burada bizleri karşılıyor.
Diğer tarafa gelecek olduğumuzda da bir tane mikrofon ve yine iki tane hoparlörümüzü görmekteyiz. Arka kısma gelecek olduğumuzda ise dostlar, burada Samsung logosu girintili çıkıntılı bir şekilde buraya konulmuş ve ışığa göre parlama yapıyor. İki tane kameramız da Galaxy S23 ailesinden aşina olduğumuz şekilde bir tasarıma gidilmiş. Bence gayet hoş olmuş. Kalemi bağlayacağımız nokta ise Galaxy Tab S8 ailesinden farklı olarak mat yapıda. Yani burası yine plastik tabii ki, çünkü nasıl diyeyim, burası kablosuz şarj özelliğine sahip. Burasının mat olması güzel olmuş. Piyano bilek yer fazlasıyla çizilmeye ve leke tutmaya müsaitti. Biraz da girintili yapılmış. Bu da güzel olmuş. Kalemimizi buraya koyarak cihazla bağlantısını sağlayabiliyoruz. Merak edenler için şunu söyleyelim. Abi kalem orada değil de şu üst tarafta durmuyor mu? Evet, burada da durabiliyor dostlar. Ama burada durduğu zaman şarj olmuyor. Ürünü cihaza bağlamak için mecburen işte buraya almanız gerekiyor. Galaxy Tab S9 Ultra ile ilgili bir deneyim videosu gelecek elbette ama ben sizlere ufak tefek farklılıklardan bahsetmek istiyorum bir önceki nesil olan Galaxy Tab S8 Ultra ile ilgili. Çünkü aralarında bir takım farklılıklar bulunmakta. Ekran boyutu ve çözünürlüğü bir önceki nesil ile aynı. 14.6 inç 2960'a 1848 piksel çözünürlüğünde. Ama parlaklık değişmiş. Önceki nesilde benim çok memnun olduğum 450 nitlik bir parlaklık vardı. Burada ise 930 nite kadar yükseltilmiş. Sanırım bunu kullanırken daha da fazla memnun kalacağım gibi hissediyorum. Ekran yenilemesi değiştirilmiş. Bir önceki nesilde sabit 120 Hz çalışabilen bir panel kullanılırken elimizdeki Galaxy Tab S9 Ultra'da ise Dinamik AMOLED 2X panel kullanılmış. Yani buradaki ekran yenileme hızı ihtiyaca göre değişiklik gösterebiliyor ve maksimum 120 Hz'e kadar tazeleme bizlere sunuyor dostlar. En bariz fark ise bu cihazda IP68 sertifikası var. Suya ve toza dayanıklı. Şimdi bir tablette suya ve toza dayanıklılık ne kadar önemli diyebilirsiniz. Tableti masa üzerinde kullanmaya başladığınız zaman bunun farkına varacaksınız. Çünkü bu tablette bir takım işler yaparken artık çaylar, çorbalar, sular, meşrubatlar etrafınızda doluşmaya başlayacak. Yanlışlıkla eliniz takılabilir, üzerine dökülebilir. Bu takım kazaların önüne geçmek için IP68 kesinlikle önemli. Burada ufak bir detay vermeliyim ki suya ve toza dayanıklılık özelliğini tabletlerde ilk defa sunan firma Samsung değil. Bundan yıllar yıllar önce Xperia Z Tab ya da Pad Z gibi bir şey vardı. Sony'nin bir tableti vardı. Yıllar önce o zamanlarda sunulmuştu bu özellik. Yıllar yıllar sonra Samsung'un da aklına gelmiş ve bence güzel olmuş.
Cihazın içerisinde kullanılan işlemci de önemli ama işlemcide bir farklılık gördüm ben internetten araştırdığım kadarıyla. Bu işlemci Galaxy S23 Ultra'daki ile aynı işlemci olmasına rağmen Geekbench skorları ve performansı daha üst düzey. Bunun sebebi de zannedersem içerisinde bulunan ısı dağıtım sistemi olsa gerek. Yani bütçe çok geniş olduğu için, alan çok geniş olduğu için daha geniş bir alanda daha iyi bir soğutmayla beraber Snapdragon 8 Gen 2 for Galaxy, yani Samsung için özelleştirilmiş işlemci burada bizleri karşılıyor ve büyük ihtimalle yıllar yıllar boyunca sıkıntı yapmayacak bir işlemciniz var. 12 GB RAM size yetmezse sanal RAM'le de bunu artırabiliyorsunuz. 512 GB'lık hafıza da yetmezse 1 TB'lık hafıza kartı da takabilirsiniz. Tabii ki bunların hepsini dahili olarak istiyorsanız piyasada 16'ya 1 TB'lık modelde satışa sunulmuş durumda. Bu tablet ile ilgili merak ettiğiniz ne varsa, önceki nesille farklılık olur, oyun testi olur, herhangi bir uygulamanın çalışması, performansı olur. Bizlere bunlarla ilgili yorumlarınızı, sorularınızı ulaştırmayı ihmal etmeyin. Videoyu buraya kadar izlediyseniz lütfen bir beğeni atmayı da unutmayın. Yeni gelecek videoları da kaçırmamak için kanalımıza abone olun. Umarım güzel bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.